İkinci soru. Buna göre Burcu aşağıdaki ayetlerden hangisini okumuş olabilir? Din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmeni Muhammed Bey öğrencilerini üçerli gruplara ayırmış ve her grup üyesinin sırasıyla fiziksel, biyolojik ve toplumsal yasalara birer ayet örnek vermelerini istemiştir. A grubunda ayetlere sırasıyla Haluk, Burcu ve Nilay okuyacaktır. Buna göre Burcu aşağıdaki ayetlerin hangisini okumuş olabilir? Burcu üçüncü sıradaydı. Dolayısıyla fiziksel, biyolojik ve toplumsal yasalara örnek verilecekse biyolojik yasalarla ilgili bir örnek okuması lazım. A. O geceyi, gündüzü, güneşi ve ayı yaratanın her biri bir yörüngede yüzmektedir. <clears throat> B. Şüphesiz Allah adaleti, iyilik yapmayı, yakınlara yardım etmeyi emreder. Hayasızlığı, fenalık ve azgınlığı yasaklar. O düşünüp tutasınız diye size öğüt veriyor. C. Allah sizi topraktan sonra nutfeden yarattı. Sonra da size birbirinize eşle, eş kıldı. Onun bilgisi olmadan hiçbir dişi ne gebe kalır ne doğurur. D. Onlar yeryüzünde gezip kendilerinden öncekilerin sonunun nasıl olduğuna bakmazlar mı? Şimdi soruda Burcu'nun biyolojik yasalarla ilgili bir ayet okuması gerektiği anlaşılıyor. Dolayısıyla birincisi fiziksel yasa, bu toplumsal yasa, biyolojik yasa, bu da toplumsal yasa arkadaşlar. Dolayısıyla biyolojik yasa ile ilgili olan C seçeneği doğru cevabımız.